Hoş geldiniz.
Hoş
Merhaba, hoş
Merhaba.
geldiniz.
bulduk.
Kusura bakmayın, elinizi öpemiyorum.
Tabii tabii hastalıktan dolayı merhaba,
Evet.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
nasılsınız? Ben Ayşe.
Buyurun. Ben Nevruz.
Burçin ben.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hah.
Hoş bulduk canım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Biz de iyiyiz.
Sağ olun, çok iyiyiz. Yetiştirdik. Masamızı beğendiniz mi?
Masa sunumumuz nasıl? Beğendiniz mi?
İyi.
Daha doğallıktan yanayız.
Ya masanın düzeni çok sade. Gerçi ben o kadar gördüm, çok güzelleri var. Bir de masa büyük olduğu için boş geldi bana. Daha dolu olabilirdi.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ben Selma bu arada.
Ben Ayşe.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Gelin hanımın ismi neydi?
Burçin.
Burçin. Memnun
Kusura
Evet, hemen geliyoruz.
oldum.
bakmayın.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Masa düzeni fena değildi. Çok çok güzel değildi. Sadeydi.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz tekrardan.
Tekrardan hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
<laughs> Kusura bakmayın.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba. <laughs> Kolonyayı.
Merhabalar.
Sağ olun, ne demek.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Ben Nilgün.
Merhaba canım. Ben Nevruz.
Burçin ben.
Buyurun.
O, merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben şöyle oturayım.
Hoş geldiniz soframa.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Burçin ben tekrardan.
Memnun olduk.
Ben de memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Nasıl yetiştirebildin?
Sizler de hoş geldiniz.
Yetiştirdik.
Evet, her şey yetişti.
İyi, çok
İyi, çok güzel.
İyi, çok şükür.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun. İnşallah beğenirsiniz.
Şu an.
İnşallah.
İnşallah.
Evet, soframı nasıl buldunuz?
Bakacağız artık.
<laughs>
Yani ben toza karşı alerjim var. Şunlar bilmiyorum ne
Yani çakıl
Onlar,
kadar hijyen.
taşı ama tozlu değil.
onlar gösteriş olsun diye yaptık.
Evet, süs olarak. Yani gül dökmektense evet böyle
Yani temiz onlar.
Yani
Tozu yok onun hani. Çiçek olsa toz olur da.
biraz.
Bence böyle e, ortada gülümüz var.
Çok sade yani. Evet.
Gülle e, ortadaki biraz sanki böyle tatile gitmiş havası oldu burası. Evet, çok güzel.
yaz havası oldu.
Uyum sağlamıyor. Onun yanında böyle güller serpseydiniz falan daha bir hoş bir görüntü olabilirdi.
Evet. Şimdi tabii o sizin zevkiniz ama hani gülüm olduğu için içinde de zaten taş var. E, o yüzden hani böyle uygun gördüm.
Biraz daha büyük olabilirdi aslında Gül.
Evet.
Ha, yok büyük olursa hani
Yani ben doğrusu ortaya bir runner tercih ederdim.
Biraz daha.
Ya ben özellikle hani sözünüzü kesmeyeyim, hani sofra bezi ya da runner istemedim. Hani böyle daha doğal seviyorum. Evimde de bu tarz sofralar kuruyorum. Şimdi çok büyük olduğunda birbirimizi göremeyeceğiz. Hani bu daha kibar geldi benim için.
Yok, çiçekte hiçbir sorun yok. Tabii ki o çok güzel.
Yani çiçek fena değil. Çiçek güzel de işte şu taşlar biraz.
Dediğim hani deniz kabukları biraz,
Yani çiçeğin içinde de taş olduğu için uğruma da inanıyorum aslında.
taşlar da gösteriş olsun diye koyuluyor.
Çok seviyorum denizi, yani yüzmeyi çok sevdiğim için hani öyle bir şey.
ona katılıyorum, ona katılıyorum.
Evet.
Ee, ben de yüzmeyi çok seviyorum.
Aha. Hani doğallık olduğu için.
Ee, bunda mütevazı olamayacağım şekilde ada görüldü ki yüzmeyi çok severim. Havuza girip denize yüzmeye bayılırım.
Evet. Evet.
Yani görülüyor zaten fizikten de.
<laughs> Doğrudur.
<laughs> Birazcık mütevazı olamayacağım bu konuda. Bu arada Ya gerçi bayanın yaşı sorulmaz ama yaşınız?
Ben elli yaşındayım.
Siz?
altmış iki yaşındayım.
Güzel, siz?
Ha, süper.
Ben elli üç.
Siz?
elli altı.
Sizi sormayacağım.
Bu arada
<laughs>
Sizi
en,
yirmi beş yaşındayım.
sormayalım isterseniz.
En genci ben miyim acaba?
bu arada en büyüğünüz benim.
Evet.
Evet ama hiç göstermiyorsunuz gerçekten.
Siz? Sizce ben kaç yaşındayım?
elli dört.
elli iki olabilir mi?
Oo.
Çok erken yaşta mı evlendin?
kırk beş. <laughs> kırk beş.
Aa bak çok güzel, kırk beş dedi. Yani hemen hemen herkes kırk kırk beş var mısınız diyor.
Evet, kırk beş.
Ben de elli yaşındayım.
Ya elli yoktur, var mı? elli mi?
Var var elli yaş,
elli yaşında mısın?
İyi.
elli.
<laughs>
Tabii gelinim olduğu için oradan hesapladınız kesin.
Evet.
Hayır, ben şimdi gelininiz olduğu için hani ben gelin var.
Evet.
Aynen.
E olsa olsa elli iki, elli dört.
Normalde gelinimi söylemediğim zaman biz hep beraber oğlum kızım gittiğimiz zaman hepimizi kardeş zannediyorlar.
Evet.
Evet. Evet.
Torunlarım var bu arada. Onları da benim
Maşallah.
Süper
Allah
Allah bağışlasın.
maşallah.
bağışlasın.
çocuğum alın cümlemizin hepimizin.
Amin.
Anneciğim sen otur istersen.
Torunlarım da benim çocuğum zannediyorlar.
Benim de torunlarım.
<laughs>
Hakikaten çok güzel geldi. <laughs> Çok havalı geldi. Yani ben buyum dedi yani kadın.
Tarz meselesi yapamam ben. Normal yaşantımda hiçbir zaman öyle bir şey yapmış değilim. Kendimi göstermek için ortaya falan atmış değilim yani.
Yaşınız kaç? E ben ona sonra kaç yaş? elli iki yaşındasın deyince böyle kaldı. E ben elli yaşındayım. Yaşını ortaya atmak istedi. Ben çok zayıfım, ben çok fitim, ben şöyleyim, böyleyim.
Mütevazi olamayacağım. Gerçekten de genç gösteriyorum. Yani şimdi çocuklarımı söylemesem yaşını kimse bana demez elli. Ya burada gerçekten mütevazi olamayacağım. Görülen göz kılavuz istemiyor.
Aa,
Aa, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Rahatsız olmayın.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Yeni sezonda başarılar. Çok
Çok teşekkür
Teşekkür
teşekkürler.
ederim. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Sizler için de.
Amin.
Çok teşekkürler.
Başarılar gelinlerinize şimdiden.
İnşallah.
Sağ olun,
Çok
Sağ olun.
teşekkürler.
teşekkürler.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Siz nasılsınız?
Ben deyim en iyisi, en güzeli, en de istediğimiz şey oydu. Herkesi tekrar sağlıklı bir şekilde görmek.
Çok şükür.
Çok şükür.
Çok şükür bu dönemi inşallah sağlıkla atlatalım. En önemli şey o.
Amin inşallah.
İnşallah.
Evet.
Gelinlerinize şimdiden şans diliyorum.
Çok teşekkürler.
Bol şans.
Teşekkürler.
İnşallah.
on beş bin T L.
<laughs>
Güzel para bu zamanda.
İnşallah.
Evet.
Aynen bu zamanda doğru
İnşallah.
Değil mi?
söylüyorsunuz.
Evet.
Evet inşallah.
Evet, inşallah.
İnşallah.
Tanışalım önce bir sizden. İsim neydi?
Adım Ayşe.
Ayşe Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nilgün Takır.
Nilgün Hanım.
Necla Çetinkaya.
Ayşe Hanım, Nilgün Hanım, Necla Hanım ve
Hemen.
Selma Hanım.
Selma Hanım. Kars Azerisi hanımefendi hangisi?
Ben.
Siz. Onun dışında herkes Karadenizli.
Evet.
Evet.
Öyleymiş.
Bir Karadeniz ittifakı olacak burada.
Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Gümüşhane, Ordu, Rize.
Rize.
Çok güzel. Peki. Ee, gelinimiz Burçin.
Evet.
Bugün ilk yarışmacımız, sezonun ilk
Evet.
Hoş geldiniz soframa.
yarışmacısı.
Teşekkür ederiz.
Evet, sofra e, güzel.
Beğendiniz mi?
Ben beğendim. Hanımlar ne dediler?
Çok sağ olun.
Beğendiniz mi?
Yani
Çakıl taşlar için biraz şey yapıldı ama ben doğallıktan yana olduğum için hani böyle bir
Çakıl taşları.
Benim için hani gül serseydi, gülle tamamlayıp böyle ilk günümüzdü.
şey. Şimdi zaten gülümüz.
Hani gülle
İlk günden başladık gene. Gülden, çiçekten, böcekten,
Yani.
gülle falan olsaydı daha bir hoş durur diye düşündüm.
taştan. Şimdi yazdayız ya. Deniz kabukları falan herhalde böyle bir
Evet, bahar, bahar yani şu an. Daha doğal olmak istedim.
Hı hı.
Hani ben o yüzden örtü de kullanmadım ki evde de böyle yapıyorum.
tatil modundayız ya hala.
Hani şu an daha doğal duruyor
O zaman İçerisine değil de e, olduğu gibi kabuklarla beraber serseydin daha bir hoş
Bana biraz daha sade geldi yani.
Neyi serseydi?
olur. Yani gülleri e, kabukla beraber
Masaya
Şimdi öyle de
kabuk
serseydi.
çok sade olacaktı.
serde koymakla yani serderken ya öyle olsaydı serbest
Serbest mi takılsaydı güller? Her biri
Şu an aslında böyle hani atılarak konuldu.
serbest takılan.
Hani düzenli bir şey de yok yani.
Bilmiyorum yani herkesin zevki tabii ki
Doğallıktan yana. Tabii ki.
Ben aslında ortaya bir runner tercih ederdim.
yani.
runner.
Evet.
Yani evet biz de onu.
Evet.
Yani biraz boş kaldı gibi geldi bana.
Evet.
Yani
Runner'dan ziyade longer lazım buraya. Bayağı bir uzun bir şey.
uzun.
Masa
<laughs>
Evet.
çok büyük.
Masamız büyük olduğu için.
Runner peçete gibi kalıyor bu masada.
Hı hı.
Evet.
İşte onun büyüğünü bulmak lazım.
Şimdi seyrederken bilmiyorum algılayabildiniz ama burada gördüğünüz gibi bayağı bir geniş masa. Yine hatırlatayım, sosyal mesafeyi koruyarak
Yok yok belli oluyor.
Evet.
bir buçuk iki metre
Evet evet.
Evet.
fark var aramızda, mesafe var.
Evet.
Ekranda da belli oluyor zaten büyük oldu.
Evet. Beğenen var mı ya sofrayı? Hadi bir güzel bir şey duyalım.
Ama <laughs>
İlk programdan.
Ben çok sade buldum. Yani çok sade.
Yani ben
Yok sade değil, bize
sade yani çok
Yani
hani size de
kötü değil
sade ama güzel yani.
sıra geldi.
Şimdi
ama sade.
Siz de yapabilirsiniz.
aslında bakın böyle şık oluyor. Ben sadelikten yana olduğum için böyle tercih ettim. Bu böyle şık mesela. Hani ben daha doğal olduğum için böyle bir şey denedim aynen.
Ha, bu tarafı döndürünce şık, bu tarafı dönünce her iki zevke de
Ha.
Tabii tabii.
Hani biraz daha yaşım gereği de hani biraz daha spor takıldığım için yani bu tarz.
spor takılıyor. Genç, yeni evli, üç yıllık gelin, sekiz
genç tabii.
Üç yıl.
aylık bebeği varmış.
Çok sağ olun.
Maşallah Allah bağışlasın.
Amin inşallah.
Evet, o halde yeni sezonun ilk çorbasına kaşığımı daldırmak istiyorum müsaadenizle.
Başlayalım. Ben şey yapayım önce.
Sen çorba servisine
Sizin tabağınızı alayım.
Sanki tepsini getir anneciğim.
başla.
İki tane alayım, tepsiyle geri geleyim.
İki tane al böyle. Ne çorbası içiyorduk Burçin?
Düğün çorbası etli. Şöyle alayım.
Evet, sezonumuzun ilk yemeği düğün çorbası.
Diğerlerini tepsiyle gelip alıyorum hemen.
Masa düzenini açıkçası beğenmedim. Ne alakaydı bilmiyorum. Yani deniz kabuklarını yazlık yerde değiliz, tatilde değiliz. E, tatil havası verdim diyor. Ne alakası? Havası vermesinin önemli değil ki. Biz buraya yemek için geldik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.